Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir açılış videosunda sizlerleyiz. Bu sefer Karaca'dan e, kahve makinesi aldık. Bayağı bir büyük kutuda gelmiş. Açıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip. Evet, bu sefer elimizde Alman bıçağı yok. Bu sefer lazer var. Lazer ile açıyoruz. Kutuya zarar vermeden açalım. Şöyle deyip açıyoruz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şunları çok seviyorum. Bunlar mükemmel bir şey. Hop. Şunu çıkartalım. Hoppa. Karaca baristamız hayırlı olsun İnşallah. Bunu da şimdi kutu açılımını yapalım sizlerle beraber. Dışında şeffaf bir poşet var. Hemen onu keselim. Şöyle kameramanızı biraz yaklaşsın. Açılmıyor. Ha, bant varmış. Bantları keselim. Hoppa. Bismillahirrahmanirrahim. Tahminimce şuradan açılıyor. Evet. Kutu güzelmiş bu arada. Saplı. Tutma yeri var. Evet. Barista kahve makinesi. İşte Karaca'nın barista diye. Kırmızı renk aldım ben. Oo, içinden çıkanlara bakın. Bu ya garanti belgesi ya da kullanım kılavuzu. Bismillahirrahmanirrahim deyip. Aa, burası açılıyormuş zaten. Bu filtre kağıdı. Bu ne bilmiyorum. Bakacağız. Biraz cahiliz bu konuda. Kusura bakmayın. Bu galiba kahve filtre demek için olan şey. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kutumuzu da çıkartalım. Ya Allah bismillah. Bu kahve makinemiz. Biz kahve içmeyi çok seviyoruz. Evimizde belki yirmi çeşit kahve vardır. Değişik değişik. Yani artık dışarıda kahve içilmiyor. Bir kahve olmuş elli lira. En ucuz o da. Artık kendi kahvemizi evimizde içeceğiz. İnşallah. Ben çok severim kahveleri. Yani böyle marketlerde her gördüğüm kahveyi alırım. Ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah size de nasip etsin inşallah. Kahve makinemiz burada. Çok güzel. Kusursuz geldi. Tertemiz. Hiçbir sıkıntı yok. Hayırlı günler.